Merhaba arkadaşlar, ben HanedaN klanından NoXX. Bugün yeni başlayan arkadaşların hangi unitleri açması gerektiğini, ne şekilde açması gerektiğini, hangi birliklere yönelmesi gerektiğini veyahut da hedeflerinin aslında ne olması gerektiğini anlatacağım. Çünkü çoğu arkadaş daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi şu yanlışa kapılıyorlar. Honor'ı çok önemsemeyip bronz ve silver ağırlıklı, özellikle silver ağırlıklı oynuyorlar. Ama aslında en önemli şey Honor'dır bu oyunda. Honor puanıdır. Topladığınız onur puanıdır. Ve bu puanlar sayesinde yüksek güçte birlikleri açabiliyorsunuz. Fakat yeni başlayan arkadaşlar doğal olarak Honor'ın değerini bilmedikleri için gidip kazandıkları Honor'ları yani gerekmeyecek, alakasız şeylere verebiliyorlar, harcayabiliyorlar ve bunun sıkıntısını da daha sonradan çekebiliyorlar. Ben de böyle bir şey yaşanmasın diye şimdi bu videoyu çekiyorum ve sizlere yeni başlayan arkadaşların ve başladıktan sonra ne yapmaları gerektiğine dair Honor'la ilgili bu videoyu sizlere paylaşacağım. Ve elimden geldiği kadar sizleri bilgilendireceğim. Şimdi <clears throat> öncelikle arkadaşlar hangi sınıf açtığınız, neye yöneldiğiniz hiç önemli değil. U'ya basıyorum ve Unit tree dediğimiz birlik bölümü var. Ve bu bölümde gördüğünüz gibi şurada size ait olan Honor, yani şu an sahip olduğunuz Honor puanı ve burada da yine dediğim gibi birliklerin ayrılmış kısımları var. Yani Melee Infantry diyor, Ranged Infantry diyor, Cavalry diyor veya Chivalric Units falan diyor. Şimdi Unit tree nedir? Unit tree sayesinde birlikler açarsınız arkadaşlar. Topladığınız Honor kadar. Bunlar tabi kademe kademe açılıyor. Öyle bir anda 5 yıldızlı unit açamıyorsunuz. Birçok arkadaşın yaptığı hata da zaten burada başlıyor aslında. Veyahut da işte hangisini yetiyorsa tak tak tak, buna yetiyormuş bunu açayım, buna yetiyormuş bunu açayım diye tüm birlikleri gereksiz yere açıyorlar. Bunun önüne geçmek için şimdi size ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar için özellikle bu çok önemli. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi başladığınızda tabii ki şuralarda hiçbir unit açık olmayacak. Hepsi şöyle siyah falan olacak açılmadığı için. Ve şu altta gördüğünüz Rustic Era, Feudal Era, Chivalric Era, Silver, Heroic, Golden Era diye kısımlar var. Birçok kişi bu kısımların ne olduğunu bilmiyor. En azından İngilizcesi olmayan arkadaşlarımız benim gibi. <clears throat> Deneme yanılma yöntemi yapmamanız için size şöyle anlatayım.
Şimdi arkadaşlar oyun size öncelikle şunu diyor. Kardeşim diyor, sen diyor 4 yıldızlı diyelim bir birlik açmak istiyorsun. Atıyorum Halberders. Siz bunu kafaya koydunuz. Ya ben bu sınıfı çok beğendim. Karşıma çıktı veya işte oynarken denk geldim. Çok güzel bir sınıf. Ben bu sınıfı açmak istiyorum diyorsunuz mesela. Bu sınıf 3.5 yıldızlı bir sınıf. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Oyun size kademe kademe açabileceğinizi söylüyor. Yani nedir? Mesela siz 4 yıldızlı bir unit açmak istiyorsunuz. Imperial Pike Guard gibi. Oyun size diyor ki önce sen 4 tane 3 veya 3.5 yıldızlı unit aç diyor. Bunu açtıktan sonra herhangi bir 4 yıldızlı unit açabilirsin diyor. Ama diğer türlü yasak diyor kardeşim, açamazsın. Honor'ın yetse dahi açamazsın diyor sana. Yani atıyorum sizin bir tane Prefecture Guard mesela 3 yıldız. İşte bir tane Prefecture Pikeman, bir tane Prefecture Guard. Ondan sonra işte atıyorum bir tane Iron Cap Swordman. İşte veyahut da bir tane de Halberdier açman lazım ki 4 yapasınız hani sayıyı. 4 tane 3 veya 3.5 yıldız açasınız. Ardından siz Imperial Pike Guard açabilirsiniz. Yani siz buraları açıp buraya kadar açıp handınız yetse dahi tıkladığınızda burası açılmaz arkadaşlar. Size önce 4 tane 3 yıldızlı unit açın der. Mesela 4 tane 3 yıldızlı unit açtınız. Ardından da şey yapacaksınız. 4 yıldızları açtınız. Mesela diyelim bunu açtın, bunu açtın. Sen bunu açacaksın. 5 yıldızlı bu. Iron Reapers mesela. Bunu mesela yine açabilmeniz için bu sefer diyor ki 4 tane 4 ya da 4.5 yıldızlı unit açın diyor. Ardından istediğiniz herhangi bir 5 yıldızlı unitleri açabilirsiniz diyor. Yani kademe kademe ilerlemenizi istiyor oyun. Öyle bir anda ben bir tane veya iki tane 4 açıp hemen tak 5'i açayım diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu öncelikle bilin. Zaten buralarda onu belli ediyor. Bakın mesela burada yazıyor. Aynı şekilde burada da işte bakın 3 ya da 3.5 yıldızlı diyor. Unit açmanız lazım diyor. En az 4 tane diyor. Sizin 4 yıldızlı açabilmeniz için. Ve ben mesela 6 tane açmışım bu zamana kadar. İşte bunun gibi bunun gibi mesela 4 veya 4.5 6 tane gibi gibi bu şekilde ilerliyor. Kademe kademe yani. Şimdi Unit tree'nin bu bilinmeyen kısmını anlattığıma göre gelelim ikinci kısma. Neler açmanız lazım? Hangi sınıflara yönelmeniz lazım? Ve hedefinizin hangi 5. yıldızlı unitler olması lazım? Şimdi arkadaşlar zaten self muhabbetine hiç girmiyorum. Daha önceki videoda girmiştim çünkü toplama, 2 saatte 10.000 honor kasma falan muhabbetlerine. Onları anlattım zaten. Self'leri geçiyorum ve size direkt mevzuya getiriyorum. Şimdi ilk başladığınızda Pike Militia dediğimiz bu iki yıldızlı sınıf çok işinize yarar arkadaşlar.
Yıldızına aldanmayın, 2 yıldızlı olduğuna bakmayın. Halen daha oyunda 700-800. Seviye oyuncuların bile kullandığı, kullanmaya devam ettiği ve sevdiği bir unittir. Çünkü gerçekten hani yıldızının üstünde işler yapan bir unittir. Özellikle son seviye olduğunda. O yüzden öncelikle bu sınıfı kesinlikle ilk başladığınızda hedefleyip açmanız lazım ve bu sınıfı kasmanız lazım. İkinci sınıf Iron Cap Swordman. Şimdi arkadaşlar bu sınıf bildiğimiz hani böyle kılıç kalkanlı, charge atan, yani işte böyle bir anda bakın videoda da gözüküyor zaten. Aynı bu şekilde işte rakibin üzerine koşan bellediği noktaya doğru ve onları çok güzel kesip biçen bir sınıftır. İlk seviyelerde çok işinize yarar. En azından ilk 150. Seviyeye kadar gayet rahat, severek kullanacağınız bir sınıftır. Çok iş yapar sizin bu ilk sıfırdan 150. Seviyeye kadar. Bu sınıfı da kesinlikle şiddetle açmanızı tavsiye ediyorum. Pardon. Üçüncü sınıf açmanızı tavsiye ettiğim sınıf. Burada var mı? Şu Spear Milita'yı açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şiddetle tavsiye ettiğim bir sınıf değil. İş yapar mı? Yapar. Açmasanız da olur mu? Olur. Güzel bir sınıf mıdır? Evet. Yani en azından ilk 100. Seviyeye kadar falan yardımcı olur size. Bu sınıf kill almaz. Damage atmaz. Bu sınıf oyalama sınıfıdır. Gördüğünüz gibi boyu kadar kalkanı var zaten. Bu sınıfı mesela bir noktayı korumak istiyorsunuz. İşte A noktasını, B noktasını veya merkezi. Koyarsınız abi içine. En azından ilk 100-150. Seviye oyuncuların hani keserken zorlanacağı bir sınıftır bu. Tabi ilerisi için bir şey diyemem. İlerisi için pek kullanabileceğiniz bir sınıf değil. Başka ne önerebilirim? Demesi Spearman kullanışlı bir sınıftır. Bu da biraz önce anlattığım gibi bir sınıf. Ondan bir tık, bir iki tık daha düşük kalkanlı var. Hani kalkan gücü bir iki tık daha düşük. Saldırı gücü de bir iki tık daha yüksek. Çok işe yarayan bir sınıf mıdır? Hayır. Ama iş yapar mı derseniz işte yani hani öyle böyle diyelim. Yine dediğim gibi açabileceğiniz, açsanız dahi bir şey kaybetmeyeceğiniz bir sınıf. Çünkü zaten istediği honor çok az bir şey. Yani bir saatte toplayabileceğiniz, 1-2 saat oynayıp toplayabileceğiniz bir honor. O yüzden açın deneyin derim ben size. Ki zaten ileride illaki Spear Sergeant'ı açmak için bunu mecbur açacaksınız. O yüzden açmanıza tavsiye ederim aslında bir nevi. Rattan Pikeman işte diyebileceğim bir sınıf. Yani bunu da isteğe, yani ne bileyim zevke bağlı aslında. Böyle mızraklı falan kullanmayı beğeniyorsanız hani bu tarz yani kontrol ederken Kullanılabilecek bir sınıf ama çok ahım şahım bir performans beklemeyin bu sınıftan da. Özellikle kalkanı falan olmadığı için, sadece zırhı olduğu için çok çabuk düşüyorlar menzillilere karşı. Yani beğenmeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ben bu zamana kadar beğeneni de gördüm, hiç sevmeyeni de gördüm. Yani size kalmış bir şey. Ben sadece sınıfı şu an sadece kısacası özetledim. Atlı olarak önereceğim ilk seviyelerdeki sınıf Coutiliers'tır. Ama bu sınıfı hemen açmanızı tavsiye etmiyorum. İlk 50-60. Seviyeye kadar açmayın. Çünkü atlı sınıflar her zaman oyunda daha bir masraflı oluyorlar. Bunun sebebi de atlı sınıfında kit verirken hem atı öldüğünde hem atını alıyorsunuz bronzda, hem de silahını alıyorsunuz. Yani mesela yaya bir birlik öldüğünde silahını alıyorsunuz, bitiyor. Yani 1000 bronzsa 1000 bronz, 500 ise 500. Ama atlı sınıfta hem atını alıyorsunuz hem mızrağını aldığınız için maliyeti daha fazla oluyor. Yani atlı sınıfların oyunda genel olarak maliyeti daha fazla olduğu için erken seviyelerde çok atlı sınıfını tavsiye etmiyorum açmanızı. Ama açacaksanız da eğer ki veya 50-60. Seviyeye geldiğinizde Coutiliers'ı açabilirsiniz. Güzel bir sınıftır. Biraz ağırdır. Öyle çok damage de atmaz. Zaten seviyenize göre bir sınıf bu da. Hani bunu da böyle 150-200'den sonra kullanmazsınız. Ama o zamana kadar sizin at hasretinizi falan giderir yani. İşe yarar. Kötü bir sınıf değildir. İdeal bir sınıf yani. En azından şu ikisine göre daha iyi. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, peki 50-60'a kadar ben bunlarla oynadım veya 100'e kadar. Ardından ne yapacağım diyorsanız şiddetle tavsiye ettiğim bir sınıf var. O da Spear Sergeant. O da bu sınıf oluyor. Abi kalkanı güçlü. Commander Guard komutu sayesinde sizi takip ediyor ikiye bastığınızda. Siz nereye gidiyorsanız etrafınızda çember oluşturarak sizinle birlikte geliyor. Ve rakiplere acayip şekilde damage atıyor. Bu iki harfini aldığınızda. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şurada biraz önce kirpi pozisyonu var. Bu pozisyon şu an. Onun sayesinde kolay kolay hiçbir sınıf geçemiyor. Kolay kolay dağılan bir sınıf değil. Hem defansı yüksek, hem saldırısı yüksek. Yani her türlü iş yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle açmanız gereken bir sınıftır Spear Sergeant. Aynı zamanda yine tavsiye ettiğim Prefecture Guard var arkadaşlar. Ben de açık değil, ben vakit bulamadım ama kullanan herkes çok beğeniyor ve bende de tecrübesi var zaten. Hani yaklaşık 5-6 aydır bu oyunu oynadığım için gücünü de zaten kullanmasam bile gördüm, biliyorum. Denk geldim birçok defa.
Biraz önce tavsiye ettiğim şu Iron Cap Swordman'in babaları bunlar, öyle söyleyeyim size kısaca. Onların gelişmiş versiyonu, saldırı gücü olarak da, savunma gücü olarak da hani her yönden daha üstün versiyonu bu sınıf. Ve gerçekten zevkli bir sınıf kullanması, hani şey yapması, kiralamıştım çünkü bir kere, hani kısa bir sürede olsa kullanmıştım. Gerçekten tat veren, zevk veren bir sınıf. Hani gayet hoştur. Dediğim gibi saldırı gücü de yüksek. Savunması da fena değil. Kalkan olduğu için menzillerden öyle kolay kolay damage de yemiyor. Gayet ideal, kullanılabilecek kılıç kalkanlı bir sınıftır. Bunu da yine size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka ne tavsiye edebilirim diye düşünüyorum. Kalkanlı sınıfları kullanmayı seviyorsanız, hani böyle abi bir yere koyayım geçilmesinler. Yani vursalar bile duvar gibi olsun. Hani duvar gibi böyle taş gibi tank bir sınıf seviyorsanız arkadaşlar, yani birlik, şu Imperial Spear Guard'ı tavsiye ederim. Biraz önce gösterdiğim, şiddetle tavsiye ettiğim Spear Sergeant'ın daha böyle zırhlı, daha tank ama saldırı gücü olarak daha düşük versiyonu. Bu sınıf olduğu gibi tank bir sınıftır. Hani bununla hiçbir sınıfa damage atamazsınız, kesemezsiniz vesaire. Ama dediğim gibi kolay kolay da öyle lokma olacak bir unit değil. Çünkü gördüğünüz gibi şu formasyonları falan geçilmiyor abi. Çok çok zor yani. Çok zor bir şekilde anca çok böyle yüksek seviye yıldızlı atlarınız varsa anca onlarla ezersiniz. Diğer türlü bu sınıf geçilmiyor. Öyle koyuyorsun, oyunun başında koy, sonuna kadar devam eder yani bu. Ölmezler. <clears throat> Şimdi ne tavsiye edebilirim size? Arkadaşlar, hedefiniz her zaman yüksek olmalı. Öyle ikinci yıldızları açayım takılayım değil. Bu oyunda zaten asıl amaç 5. yıldızlı orduları açıp oyundan zevk almak. Çünkü 1, 2, 3, 4'ü boş verin. 5 yıldızlı unitlerin zevki çok daha ayrıdır. Ha, bunu kesinlikle hani söylüyorum ve kullanan herkes de bunu kabul eder zaten. Peki 5 yıldızlarda benim neye yürümem lazım? Uzun versiyon düşünsek hani şu 50, 60, 100'leri falan bir bırakalım böyle kısa zamanlı planlamaları. Biz uzun versiyona geçelim. Benim ileriye yönelik ne yapmam lazım diye düşünüyorsanız yapmanız gereken şu arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yeni bir sezona gireceğiz. Üçüncü sezona ve 3. sezon arkadaşlar şöyle olacak. Atlı sınıflarını nerfleyecekler bu oyunda. Hani LoL gibi düşünün. Birçoğunuz LoL oynamıştır zaten. Her zaman böyle şeyler değişiyor ya arkadaşlar. İşte bir sezon veya işte bir yamada AD carry'leri güçlü yapıyorlar itemlerle vesaire. Veya hero'ları bufflıyorlar AD carry hero'larını falan.
İşte bir sezon tankları şey yapıyor, bir sezon asasları böyle suikastçıları güçlendiriyorlar falan. Hani onların dönemi oluyor. Bu oyunda da aslında böyle. Mesela ilk sezonda Iron Reaper dediğimiz sınıf ölmüyordu. Çok güçlüydü. Hiçbir sınıf karşı koyamıyordu. Birisinde varsa o kraldı yani. Burada kaç tane diyelim? 20 tane Iron Reaper var. 20 tane Iron Reaper oyun başından sonuna kadar 300 tane birliği yok edip çıkıyordu abi oyunda. Tek başına. O kadar güçlü bir sınıftı. Sonradan Iron Reaper'ları bir tık nerflediler. Gücünü azalttılar. İkinci sezona girişte. Atları güçlendirdiler. Herkes atlı sınıf almaya başladı. 5 yıldızlı atlıları açmaya başladı. Abi normal yaya savaşı görmüyorduk oyunda. Hep atlı. O gidiyor hani bire tıklıyor böyle atları koşturtuyor, eziyor milleti. O gidiyor eziyor. Atları kimse durduramıyordu arkadaşlar. Şimdi bu sezonda şöyle yapıyorlar. Atlı sınıfını nerfliyorlar. Ama neyi bufflayacakları belli değil henüz. Sezonda zaten başlamadı. İkinci sezon yeni bitti. Yaklaşık 2 hafta sonra 3. ya da 3 hafta sonra 3. sezon başlayacak. Conquerors Blade'in yaptığı bildirimlerde, gördüğümüz duyumlarda, işte yazılarında, forum yazılarında vesaire adamlar şundan bahsetmişler. Bu sezon atlı sınıfından birçok birliği nerfleyeceğiz. Ve yine atlı sınıfları her yerde böyle gezemesinler, koşamasınlar, ezemesinler diye maplerdeki bazı noktalara işte barikat tarzı şeyler kuracağız ki oralardan geçemesin atlı sınıfları. Yani her istediği yere koşamasın diye. Bu tarz şeyler yapacaklar ve yeni birkaç birlik getireceklermiş bilinmeyen. Bu birliklerde yine atları çok rahat öldürebilen birlikler olacakmış. Uzun mızraklı birlikler falan. Yani atlı açmanızı veya 5 yıldızlı atlara yönelmenizi tavsiye etmiyorum. Gideceğiniz 3 yol var arkadaşlar. 1. Iron Reaper'a gidersiniz abi. Zaten bakın bir birlik açmak istiyorsunuz mesela. En basit şöyle göstereyim. Sizin nasıl açmanız gerektiğini, hangi yolları izlemeniz gerektiğini gösteriyor. Bakın sarı bir işaret var gördüğünüz gibi. Imperial Spear'a sadece mouse'u getirdiğimde bu sarı işaret siz bu yoldan geçerseniz bu sınıfı açabilirsiniz diyor. Nedir mesela? Bunu açıyorsunuz. Sonra bu Spear Milita'yı, sonra bunu açıyorsunuz. Oradan Iron Cap Spearman'i, oradan bunu açıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın zaten okla göstermiş size. Imperial Iron Reaper açabilmeniz için de hem şu üstten gitmeniz lazım şöyle bu şekilde ve en son bunu açarak hem de şu alttan bunları verip Palace Guard açmanız lazım. Ardından da Iron Reaper açabiliyorsunuz. Tabii şu dediğim 4 tane 4 yıldız, 4 tane 3 yıldız falan muhabbetini unutmayın sakın. Onları yaptıktan sonra açabilirsiniz. Çünkü Iron Reaper bir 5 yıldızlı unittir.
Şiddetle tavsiye ederim Iron Reaper'ı. Her türlü savaşta iş yapar. Çok kullanışlıdır. Oyunun en tank sınıfıdır. En zor ölen sınıfıdır. Kolay kolay damage yemez. Tek dezavantajı gördüğünüz gibi kalkanı yok arkadaşlar. Kalkan olmadığı için menzillilerden çok kolay damage yiyebiliyor. Tabi zor ölüyor ama sağlam bir menzilli sınıfa geldiyse, 4-5 yıldızlı bir tüfekçiye geldiyse 2 dakikada haşat olabiliyor yani. O yüzden dikkatli oynamanız gerekecek tabii ki bu sınıfı açtığınızda. İkinci yol tüfekli sınıfına gitmektir. Arkadaşlar ben size daha önceden de anlattım. Tüfekli ve oklu olarak iki tane menzilli sınıf vardır oyunda ana sınıf. Oklu sınıfları hero'lara ve unitlere daha az damage atıyor. Ve tüfekli sınıfının şöyle bir avantajı var. Oyunda hani biliyorsunuz ki mesela unitler bot, yapay zekadır. Hani siz bir yere konumlandırırsınız. Yapay zeka otomatikman bir düşman gördüğümü sıkar mesela. Tüfekli sınıfının şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Tüfekli sınıfı mesela bir yere konumlandırıyorsunuz. Hero ve yanında bir tane birlikte bir hero geliyor diyelim. Hani bir hero var, bir de 30 kişiden oluşan bir birlik var. Ordu var orada. İkisi birden geliyorlar. Tüfekli birliğine doğru mesela sizin. Tüfekli birliğinizdeki diyelim 20 tane tüfeklinin 15 tanesi hero'ya direkt nişan alıp sıkıyor. 5 tanesi de unitlere sıkıyor. Yani tüfekli birlikler hero odaklı birliklerdir. Ama oklu birlikleri öyle değil. Oklu birlikleri düşman gördüyse hero, unit ayırt etmeden sıkarlar. Ve oklu birliklerin genellemesinden bahsediyorum. Tabii ki içlerinde bu istisnai durumu aşan sınıflar var ama genel olarak atıyorum işte 800 ile 1500 arası damage atar mesela bir hero'ya veya bir unit'e. Ama tüfekliler 2000 ila 5000 arası damage atıyorlar arkadaşlar. 2 ile 5K arası damage atıyorlar. Damage'leri çok yüksek tüfekli sınıflarının. Tabii ki menzilleri oklu sınıflarına göre daha düşük. Bir de hani oklular şöyle bir avantajı var. Duvarın bir tarafından diğer tarafına hani havaya atarak sıkabiliyorlar. Tüfeklerde öyle bir şey yok hani klasik olarak. Dümdüz bakıyor olaya, nişan almaya. Ama dediğim gibi tüfekli sınıfını önerdiğim için de size önereceğim iki türlü yol var. Arkadaşlar ya ters yol açarsınız ki bunu açmak zordur. Yani ortalama bir ne kadar diyeyim ben size 100-120K'dır mesela. Gördüğünüz gibi yolu zaten gözüküyor. Neleri açmanız belli oluyor orada sarı işaretle. Tersio Arquebusiers'tır. Tüfekli sınıfı ki şu an oyundaki en güçlü tüfekli sınıfıdır bu sınıf. 5 yıldızlıdır yine. Çok 10 numara bir sınıftır. Yani dehşet damage atar ve tank gibi bir sınıftır aynı zamanda. 6K canı var arkadaşlar. Kolay kolay ölmüyor yani. Hani birçok unitten daha zor ölen bir sınıftır. Tüfekli yani menzilli bir sınıf olmasına rağmen gayet kullanışlı bir sınıftır. İkinci önerebileceğim tüfekli sınıfı da Imperial Arquebusiers'tır. Bu sınıf da gayet hoştur, güzeldir. Volley Fire dediğimiz bir skill'i var bunun. Belirlediğiniz noktaya mermi yağdırıyor. Bayağı yani. Hani belirlediğiniz bir nokta varsa mesela işte bakın şöyle göstereceğim.
Şimdi bu Imperial Arquebusiers ve burada işte videoda gösteriyor. Birazdan gösterir diye umuyorum. Bir skill var. Evet bakın şu an gösteriyor. Şunu yaptığınızda belirlediği noktaya durmadan mermi sıkıyor ve belirlediği noktada hangi unit olursa olsun, ne kadar tank olursa olsun, hangi hero olursa olsun hepsini bildiğiniz tozu dumana katıyor yani. Hiç fark etmez, alayına mokoko yapıyor arkadaşlar kısacası. O yüzden yine bu sınıfı da tavsiye ederim ve bu sınıfı açması daha kolaydır. Ortalama bir 30-40K Honor'a açabiliyorsunuz yine. Bu da 4 yıldızlı bir sınıftır. O 3 yıldız muhabbetini de unutmamanızı tavsiye ediyorum. Ve üçüncü önerebileceğim tarzda yeni sezon geleceği için arkadaşlar yeni sınıflar gelecek dediğim gibi 4-5 tane ve LoL'de de bu böyledir. Birçok oyunda böyledir. Yeni gelen her şey daha buff'lı olur. LoL'de bir hero geliyor ilk başta. İlk 2-3 hafta ortalığın anasını ağlatıyor mesela. Sonra nerflüyorlar. Bu oyunda da böyle aslında. Yeni birlikler gelecek ve bu birlikler büyük ihtimal çok buff'lı olacak. Ortalığı tozu dumana katacaklar. Bu yüzden iki türlü de gitmeyebilirsiniz. Yani ne tüfekli ne Iron Reaper gidersiniz. Honor'ınızı biriktirirsiniz. Yeni sınıflar geldiğinde yeni sınıfları açıp oynarsınız. Tabii ben yeni sınıflar geldiğinde yine iyi yönlerini, kötü yönlerini, hangi sınıfların iyi olduğunu, hangi sınıfların çöp olduğunu size yeni videoda anlatacağım. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve <clears throat> unutmayın arkadaşlar, biz HanedaN klanındayız. Ve klanımız yaklaşık şu an 60 kişiden oluşuyor. Alımlarımız devam ediyor. Seviyeyi önemsemiyoruz. Yani hangi seviye olursanız, yaşınız ne olursa, ne bileyim günde kaç saat aktif olursanız bunların hiçbirisi bizim için önemli değil. Bu oyunu oynadığınız sürece az veya çok klanımızın kapıları Türk oyuncularımıza açıktır ki biz de bir Türk'üz yani. Klanımız olduğu gibi Türk oyunculardan oluşmaktadır. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Haritada sağ üst kısımda Anyang'dayız arkadaşlar. Discord adresimizi de yine açıklama kısmına ve altta yorum olarak belirteceğim. Oraya tıklayarak istediğiniz zaman Discord'umuza da gelip yine sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilir ve aynı zamanda klanımıza katılmak istiyorsanız gelip konuşup katılabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.